Anda Sultanbeyli Kapalı Spor Salonu'ndayız. Deprem için e, bütün hazırlıklar burada devam ediyor. Deprem bölgesine gönderilecek şeyler. İnsanlar hummalı bir şekilde burada çalışıyorlar. Gördüğünüz gibi her taraf eşya dolu. Yalnız eski eşya istemiyorlar. E, giyecek, eski giyecek, kullanılmış giyecek istemiyorlar. E, battaniye, şunlar, şu gördükleriniz ikinci el dedikleri kullanılmayacak eşyalar. Ee, bakıyoruz burada koliler var. Tırlar da geldi buraya. Nereden geldi? Burada tasnif ediliyor. İnsanlar gördüğünüz gibi hummalı bir şekilde çalışıyorlar. Her taraf eşya dolu. Eski millet ne bulduysa getirmiş. Şu anda tırları boşaltıyorlar. Tırlar geldi bir yerden. Burada tekrar tasnif edilecek ve gönderilecek. Şehirli bir şekilde görevliler var. Gördüğünüz gibi tasnif ediliyor.
Kıymetli arkadaşlar,
Elden ele yapıyorlar.
beş on yedinci anonsunu yapıyorum.
Battaniyeler, şeyler sürüyor.
Biraz sonra beş on sekiz yapacağım. Sevgili arkadaşlar, ayrım işini bırakalım, malzemeleri taşıyalım.
Çalışmalar sürüyor. Kadınlı, erkekli, çoluklu, çocuklu herkes ne geldiyse geliyor.
Çünkü karışıyor ortam. Bize bir talimat gelecek. İkinci el malzemeler kabul edilip edilmeyeceğine dair.
Evet, anosta da duyduğunuz gibi ikinci el malzemeler
Edilmeyecekse hiç açmayacağız bunları.
açmayacağız.
Sadece ikinci elini kenara koyacağız.
Buyur. Evet. Elden ele yapıyorlar. Gördüğünüz gibi çok elden ele taşımacılık yapıyorlar. Kucaklıyor, kimisi normal taşıyor. O kadar uğraşma, o kadar şeye rağmen burada eşyalar yığıldı. Evet. Gelişmeleri daha sonradan tekrar size bildireceğiz. Sonra.